Evet, gübre ekmeye gidiyoruz. Hazırlıklar tamam. Evet, Nisan'ın on birindeyiz. Gübre ekmeye gidiyoruz tarlaya. Gördüğünüz gibi makine, gübreler hazır. Traktörümüz de Sanayi marka. Ana! Bir bidon su ver be. Ekine giderken bir anda koyun işi çıktı bir de. Allah oğlum benim. Allah çok sinirlenmişti. Koyunlar burada. Onları şimdi koyacağız. iki üç saat yokuz çünkü. Yalnız kalmasınlar diye. <laughs> Koş! Tamam oğlum gel. Aferin oğlum. Burada iş bitmiyor. Köy hayatı zor ama yine de güzel. İstanbul'da olmaktan iyidir. Hele şu dönemde. Ben de kapıyı kapatıp şimdi traktörün yanına gideceğim oradan. Şu yolun ilerisinde tarla var, oraya gideceğiz. Gösteririm. Evet, gübre ekmeye gidiyoruz. Gidiyoruz, gidiyoruz. Yer olmadığı için ben motosikletime gideceğim. Annemle babam traktörde. Böyle tek elle hem gideyim hem yol göstereyim size. Aralardan gideceğiz tabii ki. Kestirme olsun diye. Gördüğünüz gibi bu yol sonradan açılan bir yol bizim köyümüzde. Çok güzel mekanlar var gerçekten. Burada doğduğum için çok şanslıyım bence. Şu çeşmede bardaklarımı yakayım. İki tane su bardağı aldık. Oo hala! Gübre ekmeye. Aradı telefonla, onlar getirecek. Ben ne var benzin dediğin kaç para?
E, alıversen vardı vardı.
Allah'ım deseydin alırdık.
Tamam al bana bir depo versin.
Da
Beş, beş yüz litre al.
Dere tepe aşarlar da düz yolda şaşarlar derlerdi eskiler. Uf, yol felaket taşlı. Beni fark etmediler hala. Bu da köyümüzün alttan görünümü. Aman bir de motor bozulmasın buralarda, vallahi hiç uğraşacak halim yok. Kamerayı kapatacağım arkadaşlar, motor rölantisi düştü. Tarlada görüşürüz inşallah. Evet arkadaşlar, ben traktörü geçtim. Hızlıca geldim. Burası Sopçu alan diye geçiyor. Şurada tilki kayalıkları var. Arkada yüzlerce tilki var. Hep orada yaşıyorlar. Bu yine eski bir köy yolu.
Buralar tabii daha düzenli sözde. Çok taşlı ama. Şurada bir çeşme var. Bu alan eskiden tabii açıkmış. Bütün köylüler, civar köylüler gelip burada, şu an tuhaf tuhaf sesler duyuyorum da bir anda konuşamıyorum. Buralarda hayvan çok. Korkmuyor da değilim. Onun için motor çalışıyor ki her an kaçabilirim. Benzini de fullledim ki ölümüne kaçmak için. Şu sudan geçerken çekeyim bari. Köprüden geçti. Sesimin kötü olduğunu da biliyorum bu arada. Neyse. Neyse, çamurdan geçemeyince bu üst tarafa geldim. Motorun da lastiği geçenlerde patlaktı. Sık sık kontrol ediyorum. Jant yamulmuş, hava kaçırıyordu. Black lastik. Şehir motor olduğu için bu biraz buralarda kötü. Özellikle çimende, çamurda hiç gitmiyor. Bir tane daha motor var bende. Onları gösteririm. Honda Activa var bir tane. iki bin altıda almıştık. on dört yaşında motor hala duruyor. Ve bu yollarda efsane gidiyor gerçekten. A T V bile halt yemiş yani yanında bana göre. Şimdi babamlar geçecek. Bakalım babam da benim gibi uyanıklık yapıp buradan mı gelecek? Zevk yapıp çamurdan mı geçecek? Onu hep beraber göreceğiz. Evet ve tarlaya geldik. Birazdan nasıl gübre ektiğimizi de göstereceğim. Ben de motoru buralara bir yere çekeceğim. Tarlaya girmeyeceğim tabi. Görüşürüz arkadaşlar. Motor şurada dursun. Zaten girsem de çıkamam, bu motor kötü maalesef. Yani evet arkadaşlar, şu anda babamla beraber gübre ekme challenge yapıyoruz. Ben anlatsam. Evet, ekim başladı. Evet arkadaşlar, gübre ekimi işi devam ederken biraz video çekeyim dedim. Kenarda otur otur. Nereye kadar? Durdu tam da. Ben geldim, şansa bak. Çoğaltıyor. E bunların balya olup atılma süreci var tabi. Asıl iş o zaman. İnşallah onları da gösteririm. Evet, gübre ekiminin ilk etabı bitti. Başka tarlaya gideceğiz şimdi. Bizde tarla çok. <laughs>
Tarladayız.
Evet, ben de attım motoruma gideyim. Evet, ben hızlı bir şekilde geldim. Vallahi traktör de geliyor. Şurada bir köpek var, bana avlıyor. Göremedim hangi köpek. Tanıdık mı yabancı mı? Ama yanıma gelmediğine göre korkak bir şey. Yine de temkinli olmak lazım. Sonuçta biz yüzde yüz organik bir köy çocuğu değiliz yani. Şehirde de ömrümüz geçti. <laughs> Tabii asıl hayatım burada geçti, çocukluğum. Çok gizli, güzel yerler var gerçekten. Şu an gösteremiyorum ama inşallah hepsini tek tek göstereceğim. Özellikle şu korona olayı bir bitse. Arkadaşlarla motor gezilerine devam etsek çok güzel olacak. Evet, kontrolsüz güç güç değildir'in bir örneğini görüyoruz burada. Su çeşmenin dışına taşıyor. Buralar hep su olmuş. Şuraya bakın. Babamları sesini duydum. Kendilerini de görüyorum. Geliyorlar. Ben de böyle bir bisküvi buldum. Evden onu aldım. Su içeriz. Domates, soğan falan var işte. Buralarda en güzel giden şeyler budur. Mekan böyle. Şimdi babamları bekleme. Aa, şurada bak. Ne gördüm. Buna ne diyorlardı ya? Farklı bir ağaca. Meyve ağacı muhtemelen. Ekmişler, dikmişler, artık adını unuttum şu an. <laughs> Cahilliğimi bağışlayın. Bu da güzel bir sistem işte, doğanın bir lütfu. Annem önde güzel bir yer yaptı kendine. Evet, şu an sudan geçiyor. Çeşmenin orada bir şeyler yiyeceğiz. Onun için geldik. Sonra işe devam. Biz yiyelim, ne yapalım. Çökelim ana. Buraya bir oba kuralım. Tam çadırlık yer. Ben buraya çadırla geleyim. Suya bak, çeşmenin dışına akıyor. Evet, çeşmeye annem çok güzel bir çözüm buldu dışarı akmaması için. Buraya taş koydu. Hesabımıza göre ezan okunuyor. Öyle oldu. Hesabımıza göre oradan üstü ıslandı, boş ver. Taştan sekip su geri gidecek. Evet. İşimizin bir kısmı bitti. Şimdi yemek zamanı. Zeytinimiz, helvamız, peynirimiz, bisküvimiz, ekmeğimiz, suyumuz. Daha ne olsun. Buna da şükür. Evet, eke eke ilerlemeye devam ediyoruz. <laughs> Bitmiş bile, ben tarlanın yerini bilmediğim için geç geldim.
Babam bu sene ufak büyük dememiş. Bütün toprakları ekmiş. Ki aslında iyi bir şey yapmış. Şu korona muhabbetine zaten ortalık karışık. Tarım gerçekten önemli. En azından kendi işimizi kendimiz görmeliyiz. İlerliyoruz.
Daha uzakta
Sistem bu. Evet, şimdi yüzümüze gelmesin.
Bizler çıkamıyor herhalde dışarı. Annesiyle babası orada.
İkizler.
Niye kaldı?
Ha. Evet, yine bir tarladayız. Demin <laughs> yanlış yer açmışım şu aşağıdaki tarlayı. Allah'tan uzaktan gördü babam. Orada değil dedi. Kapattım geldim. Durmak yok. İşe devam. Ya bu tarla bizim mi? Ali amcanın değil mi? Evet, şimdilik bu iş bitti çok şükür. Hızlakta tutladık. Annemler gidiyor, ben bu, burayı kapatacağım. Şu an saat daha öğlen bir bile olmadı, bakayım. Oo, saat ikiymiş, özür diliyorum. Şu an saat iki. Burada tabii öğleden önce ayrı, öğleden sonra ayrı bir dünya ve çalışma olduğu için durmak yok. Hep bir koşturmaca ama güzel. Bir başka videoda görüşürüz inşallah. Öpüyorum.